Elazığ Bingöl yolunda önceki gece meydana gelen ve deprem bölgesine giden ekiplerin karşılaşıp müdahale ettiği kazada hastaneye kaldırılan iki kadın yaşamını yitirdi. Kaza önceki gece Elazığ Bingöl Karayolu Gülüşkür Köprüsü mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre MD idaresindeki otomobille AS yönetimindeki araç çarpıştı. O esnada Bingöl depreminden dolayı tedbir amaçlı Elazığ'ın Karakoçan ilçesine seyir halinde olan Ulusal Medikal Kurtarma ekipleri kazaya rast geldi. UMKE yaralılara ilk müdahaleleri yaparak durumu sağlık, polis ve jandarma ekiplerine bildirdi. Yaralılar olay yerinde yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla kentteki hastanelere sevk edildi. Kazada ağır yaralanan aynı aileden Hatice ile Raife Duymaz, kaldırıldıkları hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. 4 yaralının ise tedavisinin devam ettiği bildirildi. Kazayla ilgili soruşturmanın sürdüğü belirtildi.